Selam. Özlediniz mi benimle ders yapmayı? Ha? Doğru söyleyin bakalım. <laughs> Haydi bakalım çocuklar. Test 1'i yapalım bakalım. Ne diyor? Fiiller bizim 7. sınıfın ilk ünitesiydi biliyorsunuz. Ve de 8. sınıfta çok bağlantılı bir ünite. O yüzden bu konuya lütfen dikkat edelim. Hatırlamamız lazım. Seneye de lazım olacak. Sadece bu seneye ait değil. Ne diyor? Yukarıdaki metinde yer alan fiiller numaralandırılarak verilen hangi kiplerle çekimlenmemiştir? Çekimlenmemiştir. Buraya dikkat edelim. Hemen şuradan bir aracımıza bakalım. Yatağımdan doğrularak kulak verdim. Bakın verdim derken görülen geçmiş zaman olduğunu görüyoruz. Biri eledik. Birin olduğu A'yı ve B'yi de eledik. Gecenin içinde bir insan iniltisi işitir gibi oldum. İşitir gibi oldum. Bakın ne yaptı? Geniş zaman yokmuş. Hemen yatağımdan fırladım. Yine görülen geçmiş zaman. Ayaklarıma bir örtü alıp aşağı koşmaya başladım. Niyetim Hatice Hanım'ın odasına uğrayarak onu uyandırmaktı. Fakat o da bu sesi işitmiş. İşitmiş derken bakın farklı. Buraya kadar hep görülen geçmiş zamandı. Ama burada işitmiş derken duyulan geçmiş zamanda kullanılmış. Yani 2'yi de atacağız. Ne kaldı geriye? Denizli kaldı çocuklar. Evet. İkinci soruya geçelim. Umut'un dizelerindeki numaralanmış altı çizili kelimelerden hangisinde ek fiil yoktur? Bulvar kahvelerinde yapayalnız oturdum. Oturmak fiildir. Eğer yüklem ek fiilse iki tane kip aranması gerekiyordu ek fiil olması için. Burada sadece bir tane olduğu için biri eledim. İkiye geçtik. Ormanlarda gezerken kimse yoktu. Yok kelimesi isim olduğu için kesinlikle ek fiil yoktur demiş. O yüzden doğru cevabımız 1 olacak. Oturmak fiilin kendisi sadece bir tane kip almış. O yüzden 1. 2'de isim olduğu için ek fiil kesin vardır. 3'te taşmak fiildir. 2 tane kip aldığı için ek fiil kesin vardır. Bozuk, 4'te bozuk isimdir. Bir tane kip almış. İsim olduğu zaman zaten hiçbir şeye bakmıyoruz biliyorsunuz. Yüklem isimse direkt ek fiil vardır diyoruz. Bizde ek fiil yoktur dediği için cevabımız A olacak. Üçüncü soruya geçtik. Jale pencereye konanın bülbül olmadığını belirtmek istediğinde cümlenin yüklemi nasıl yazılmalıdır? Her sabah pencereme konan bülbüldü. Değilse ne deriz? Bülbül değildi deriz. Çok basit. Ek fiilin olumsuzu değil kelimesiyle yapılacağı için cevabımız B olacak. Bunu eminim hepiniz yapmışsınızdır.
Dördüncü soruya geçtik. Numaralanmış fiiller zaman anlamı taşıyıp taşımadıklarına göre gruplandırılırsa. Şimdi çocuklar, zaman anlamı bir fiilin zaman anlamı taşıması için ne gerekiyordu? Kesinlikle haber kipi alması gerekiyordu. O zaman aslında bu soru bize şunu söylüyor. Hangisinde haber kipi vardır? Hangisinde haber kipi yoktur? O zaman haber kipi olanları bir görelim. Hemen. Çözüldü. Çözülmek fiilin kökü dü, görülen geçmiş zaman. O zaman haber kipi 1'de var. Görüyor, görmek fiili şimdiki zaman eki yor almış, haber kipi var. Yazmam, yazmak fiili ma olumsuzluk eki ve m birinci tekil kişi eki almış. Yani burada hiç haber kipi yok, sadece emir kipi var. O zaman 3 almamış. 3'ü şöyle yuvarlak için alalım. 4 sevmek fiili yine sevme derken olumsuzluk eki almış. Yani burada da bir emir kipinde olduğu için bu da haber kipi değil. 4 de değil. Anlayacaksın. Anlamak fiili y kaynaştırma harfidir. Burada karıştırmayın. Ecek, acak gelecek zaman ekidir. O zaman burada da haber kipi var. 6'da bilmek fiili S şart kipiydi biliyorsunuz. Dilek kipidir bu da. Yani 3, 4 ve 6 dilek. Geriye kalan 1, 2 ve 5 de haber kipi nedir buradaki cevabımız o zaman? 1, 2, haber, zaman anlamı taşıyanlar 1 var, 2 var ve 5 var. Zaman anlamı taşımayanlar 3, 4, 6. Evet, cevabımız Ceyhan olacak çocuklar. Beşinci soruya geçelim. Bu şiirin kaçıncı dizesinde türemiş fiil vardır? Fiilin türemiş olabilmesi için yapım eki almış olması gerekiyordu biliyorsunuz. Bakalım. Yüreğimde kor gibi bir sevgi saklıyorum. Buradaki fiil saklamak. Sak kök değil, saklamaktır kök. O yüzden hiçbir şekilde ek almamış, yani yapım eki almamış. Yor şimdiki zaman çekim eki, um da çekim eki olduğu için bunu attık. Bu değil. Sensin onun sahibi, seni kucaklıyorum. Kucaklamak. Evet. Şimdi demek ki aslında 3, yani şu D'yi ve C'yi otomatik eledik çünkü cümlede sadece 2 tane fiil var. O zaman saklıyorum fiil olmadığına göre sadece kucaklıyorum fiildir. Türemiş fiilde. Ha, kaçıncı dizesinde diyor, özür dilerim. Kaçıncı dizesinde diyor. Ben soruyu oruç olunca böyle oluyormuş. <laughs> Soruyu tam anlamıyoruz çocuklar. Soruyu kaçıncı dizesinde kucaklıyorum. Kucak isimdir. Kucaktan kucaklamak yapım eki almıştır. O zaman türemiş fiil dördüncü dizesindedir.
Evet, 6. soruya hiç beklemeyelim. Şöyle 6. soruya geçelim. Cümledeki altı çizili bileşik zamanlı fiiller aşağıdaki gibi anlamlarıyla eşleştirilmiştir. Hangisi doğrudur? Şimdi bunları bileşik, hepsi bileşik zamanlı fiiller ama hangi anlamı vermiştir diyor. Bakıyorum. Tablodaki balıklar canlı gibi görünüyordu. Gereklilik değil. Tabii ki bir değil. Sorunun ne olduğunu bir an evvel çözmeliydim. Burada aslında gereklilik, burada koşul değil, gereklilik var. Lisedeyken duygusal şiirler yazardım. Yazardım ama şu anda yazmıyorum. Evet, 3K olacak, yani terk edilmiş alışkanlık olacak. Kolay bir soruymuş değil mi? 7. soruya geçelim. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yüklem bileşik zamanlı bir fiil değildir? Şimdi bileşik zaman ne demek? İki tane kip gerekecek. Yüklemi bulacağız. Kaç tane kip aldığına bakacağız. Birinci cümleyi okuyorum. 7. sınıfa gidiyordum. Gitmek fiili yor ve du, değil mi? Şimdiki zamanın hikayesi bileşik zamanlı fiil almış. O gün yerli malı haftasını kutlayacaktık. Yüklem kutlayacaktık. Kutlamak fiili gelecek zaman acak. Tığ da yine hikaye, gelecek zaman hikayesi. O zaman bu da almış. Benim yiyeceklerimi babam daha sonra getirecekti. Yine bakın getirmek fiili ecek gelecek zaman. T de yine hikayesi, gelecek zaman hikayesi. O zaman 1'de 2'de 3'de bileşik zamanlıdır. Ancak 4'e bakalım. Babamı dört gözle bekledim. Beklemek fiili sadece D ekini haber kiplerinden bir tanesini aldığı için cevabımız D olacak gençler. Evet, 8. soruya geçelim mi? Geçelim. Bu cümle aşağıdaki fiillerden hangisi tamamlanırsa yüklem yapıca farklı olur. Yapı dediğine göre basit mi, türemiş mi, bileşik mi diye soruyor. Bakalım, gelsem sadece S koşul eki ve kişi eki aldığı için çekim eki almıştır. Basit. Gelebilir miyim? Gelebilmek, ebilmek yeterlik bileşik fiiliydi biliyorsunuz. O zaman B bileşik fiildir. C geleyim, gelmek fiili E istek kipini ve kişi ekini almış. Yani bu da basit. O zaman hemen bakın A basit, C basit. O zaman farklı olan nedir? B ebilmek olduğu için bileşiktir arkadaşlar. Bunları hatırlayın. Ebilmek, yeterlik, işte i vermek, tezlik falan, bunları unutmayın lütfen. Dediğim gibi bu fiil konusu 8. sınıfta da bizim karşımıza çıkacak, çok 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 önemli.
Evet, yukarıdaki cümlelerin hangilerinin yüklemi çekimlenmiş bir fiil değildir? Çekimlenmiş fiil ne demekti? Bir fiil çekim eki alacak. Yani haber kipi, dilek kipi, pardon kip ekleri, yani genel olarak kip ekleri, kişi ya da olumsuzluk eklerini birini ya da hepsini birden alırsa bu çekimli fiil demekti. Bire bakalım. Henüz televizyonun olmadığı eski dönemlerde halkın en önemli eğlencelerinden biri gölge oyunlarıydı. Bakın yükleme bakalım, gölge oyunları fiil mi? Değil. İsim ek fiil almıştır. O zaman bir çekimli fiil değildir. Bir olmayan C'yi ve D'yi eliyorum arkadaşlar. 2'ye geçelim. İnsanlar bir araya gelir. Çekimli fiil var. Hemen attım çünkü bu cümlede var. 2'yi attık. O zaman cevabımız ne kaldı? 9'da B kaldı arkadaşlar. 10. soruya geçelim. Geniş zaman kipi aşağıdakilerin hangisinde emir kipi yerine kullanılmıştır? Yani geniş zaman olarak kullanılmasına rağmen cümledeki anlam bakımından emir ifade edecek. Sen sıcak çorba seversin. Burada bir emir yok. Çevrendekilere değer verirsin. Burada da bir emir yok. Hava soğuyacak olursa kazağını giyersin. Giy anlamında olduğu için evet cevabımız C olacak. Bu da kolay bir soruymuş değil mi? 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi ek fiilin bu cümlelere kattığı anlamlardan biri değildir? Sınavlarına çok iyi hazırlanıyormuş. Beni çok aramışmış. Buradaki mışmış derken güya anlamında. O zaman B var, A var burada. Bu ay göl başına taşınacaktık. Yani öyle bir niyetimiz vardı ama gerçekleşmedi anlamında C de var. Her teneffüste onunla gezerdik. Burada bir tespit var, burada yok. Sınavlarına çok iyi hazırlanıyormuş. Başkasından öğrenme. Evet, burada da hazırlandığını kendisi görmüyor, başkasından öğreniyor. O zaman ne yok? Şart anlamı yok. D olacak. Daha çok bir anlam sorusu gibi değil mi? Yani öyle bir fiil sorusu değil burada. Numaralanmış kelimeler ek fiil alanlar ve ek fiil almayanlar şeklinde gruplandırıldığında ek fiil alması için isimse kesin ek fiildi. İsim değilse yani fiilse iki tane kip eki gerekiyordu. O zaman bakalım. Heyecanlıydım. Heyecanlı olmak heyecanlı isim olduğu için burada ek fiil alanlarda olacak. Bir olmayan, ek fiil alanlarda bir olmayan C'yi ve D'yi eledim. Canlanmış, canlanmak fiildir çocuklar.
Fiil olduğu için iki tane kip eki alması gerekiyor. Ama burada bir tane mış olduğu için canlanmış ek fiil almayanlarda yani 2 olacak. 2 olmayan, ek fiil almayan 2 olmayan A'yı eledik. Geriye ne kaldı? B kaldı. Bakın iki tanesini hemen gördük. 13. soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi yapıca diğerlerinden farklıdır? Yapı bakımından söylüyor. Yani basit mi, türemiş mi, bileşik mi diye soruyor. Sizi televizyon ekranlarından tanıyorum. Yüklem nedir? Tanıyorum. Basittir. Sadece çekim eki almış. Söyledikleriniz gerçekleri anlatmalıdır. Bakın burada sözcüğün kökü anlamak. Anlamaktan anlatmak. T yapım ekidir burada. O yüzden türemiştir. C'ye bakalım. Arkadaşlarına bu konuda bir şey sordu. Sordu basittir. O zaman cevabımız hemen B olarak gösterebiliyoruz. 14. soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin fiil kipinde anlam kayması vardır? Şimdi fiil kipinde anlam kayması olması için cümledeki zaman bildiren kelimeyle, zaman anlamıyla fiildeki kip eki arasında fark olacaktı biliyorsunuz. Hemen 14. soruda buna bir bakalım. Dostluğunu nasıl özlediğimi bilemezsin. Yılbaşını Antalya'da geçireceğiz. Sizi tanımadığım uzun boylu bir bey aradı. Hemen işini bitirip arkanızdan yetişiyorum. Bakın hemen gördü zaten D şıkkında. Burada arkanızdan yetişiyorum derken ne yapmış aslında arkadaşlar? Şu anda yani şimdiki zamanda kullanılmış. Ama cümledeki anlamına baktığınız zaman biraz sonra yetişeceğim yani anlamında olduğu için gelecek zamandır. Yani gelecek zaman şimdiki zamana kaydığı için cevabımız D olacak. Aşağıdaki fiillerden hangisi bir işin kendiliğinden olma anlamı taşımaz? Bir işin, bakın şimdi bu soru size ne soruyor aslında? Kendiliğinden olma demek ne demek? Oluş fiili demek. Yani hani hatırladınız mı? Oluş fiili için bir bilinç gerektirmiyordu. Oluş fiilinin olması için doğanın kendiliğinden yaptığı bir fiil olması gerekiyordu. O zaman aslında sorumuz şu: aşağıdakilerden hangisi bir oluş fiili değildir? Sararmak doğanın yaptığı bir iştir. Kızarmak aynı şekilde. Ağarmak ak, ak olmak, beyazlaşmak anlamında olduğu için bu da doğanın yaptığı bir iştir. Ama toplamak insana ait bir iştir. Neyi toplamak anlamında olduğu için iş yani kılış fiildir.
16. soruya geçelim. Aşağıdaki atasözlerden hangisi haber kipiyle çekimlenmiştir? Haber kipi dediğimiz şey görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zamanda. Hangisi? El atına biner, tez iner. Buradaki inmek geniş zaman eki aldığı için D şıkkı olacak 16. sorumuzun cevabı. 17. sorumuza bakalım. Hangisinin örneği vardır diyor. Ben öğretmenim. Çiçek yetiştiririm. Yetiştirmek ir geniş zaman eki almış. Yani 17 hemen A şıkkı olduğunu görüp geçebiliriz. 18. Bileşik fiil değildir. Bileşik fiil bakın A şıkkında A şıkkında konuşmak, ebilmek almış, yeterlik. B şıkkında gezmek, i vermek almış, tezlik. C şıkkında mutlu olmak yardımcı fiille yapılan bileşik fiil olmuş. O zaman cevabımız Denizli olacak. 19. Kaçıncı dizesinde çekimli bir eylem yoktur? Belki henüz yazılmadılar. Yazılmadılar. Yüklem ve geniş zaman, görülen geçmiş zaman eki olduğu için çekimli eylem var. Bir de var. Ama çok yakında yazılacaklar. Acak yine gelecek zaman eki burada da var. Kaçınılmaz acılarla en kötüleri, kaçınılmaz acı. Burada kaçınılmaz acı derken sıfat görevine girmiş. Üçüncü soru, üçüncü şeyde sıfat görevinde olduğu için çekimli fiil değildir. Ama dördüncü dizede belki de biz yaşarız, yaşamak fiili geniş zaman eki almış çocuklar. Gördünüz mü? Aferin size. Bu arada bizim bu videoları izlemiyor musunuz? Ben böyle kendi kendime konuşuyormuş gibi oluyorum. Yavuz Hocanız geçen gün mukavva falan filan diye size böyle bir mesajlarda bulunmuş ama kimse dinlemedi herhalde. Kimse bana dönüp de ya hocam Yavuz Hoca böyle söylemiş demediler. Arada yani biz böyle masal bile anlatsak siz zannedeceksiniz ki soru çözüyoruz, değil mi? Vallahi bak, eğer bu videoyu izlediyseniz bana hocam 20. soruda mukavva dediniz diye mesaj atın, ben de anlayayım sizin. Hadi bakalım, böyle tuzaklar yerleştirin. Ben de anlayayım sizin bu videoyu izlediğinizi. Evet, hadi bakalım mukavvalar. <laughs> 20. soruya geçelim. Bu metindeki altı çizili fiil aşağıdaki zamanlardan hangisini kastetmektedir? Kastetmektedir dediğine göre anlam bakımından soruyor. Cümlenin genelini bir okuyalım. Paragraf gibi cümleymiş değil mi bu da? Doğumunun 1000. yıl dönümü dolayısıyla UNESCO'nun Kaşgarlı Mahmut Yılı ilan ettiği 2008 yılında bakanlık olarak Kaşgarlı Mahmut'un Türk kültürüne yaptığı katkılarına bir teşekkür niteliğindeki bu eseri kamuoyunun beğenisine sunmaktayız.
Yani ne demek bu? Sunmaktayız derken şu anda şimdi sunuyoruz anlamında şimdiki zamandır çocuklar. A şıkkı olacak. Değişik bir soruymuş. 21. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde zaman belirtmeyen kip ekiyle çekimlenen fiil vardır? Zaman belirtmeyen kip ekiyle çekimlenen. Yani zaman belirtmeyen haber kipi olmayacak. Yani aslında bu soru size böyle döndürmüş döndürmüş ama şunu soruyor. Haber kipiyle çekimlenmiş, yani dilek kipiyle, hangisi dilek kipiyle çekimlenmiştir diyor. Bire bakalım. Bu kitap beni de etkiledi. Görülen geçmiş zaman. Duygular canlı ve gerçekçi yansıtılmış. Duyulan geçmiş zaman. Okuduktan sonra uzun bir zaman aklımdan çıkmadı. Görülen geçmiş zaman. Siz de hemen satın alın okuyun. Siz okuyun emir kipinde olduğu için dördüncü sorumuzun cevabı Denizli, pardon 21. sorumuzun <laughs> cevabı Denizli olacak. Çocuklar oruç moruç olacak o kadar, işte 21'e 4 mört deriz yani. Aşağıdakilerin hangisinde yüklem gereklilik kipiyle çekimlenmiştir? Gereklilik kipi neydi gençler? Meli malı. Nerede meli malı görüyoruz? Hemen bak bakalım C şıkkında tabii ki, değil mi? Vermeliyim derken şurada melimalı'yı gördük. Yani cevabımızın C olduğunu gördük. Devam edelim. Hemen bu şekilde test 2'ye ayrı videolar yapmayın, bitsin hepsi. Hangisinde bileşik zamanlı bir fiil yoktur? Bileşik zaman ne demek? İki tane kip gerektirecek. Nerede iki tane kip olmayan? Al işte A şıkkında geçti. Bir tane kip var. Ama B'de yordu, mişti, acakmış, değil mi? Bunlar, o zaman cevabımız A olacak. Yukarıda verilen mısralardan kaç tane ek fiil kullanılmıştır? Güzel, çok güzel. Bak ben bu sorulara bayılıyorum. Çok belirleyici sorular çünkü. Akıyordu su. Su akıyordu. Kurallı hale getirelim. Akmak fiili şimdiki zaman hikayesi olmuş 1. Gösterip aynasından söğüt ağaçlarını. Söğüt ağaçlarının aynasında gösterip salkım söğütler yıkıyordu. Yıkamak fiili yordu derken iki tane kip aldığı için burada da ek fiil vardır. Yanan yalın kılıçları çarparak söğütlere konuşuyordu. Konuşmak şimdiki zaman hikayesiyle iki tane kip almış. Kızıl atlılar güneşin battığı yere. Ne oldu? 1, 2 ve 3 olduğu için ikinci sorumuzun cevabı B olacak. Üçüncü sorumuzun cevabına geçelim. Aşağıdakilerin hangisinde gerçekleşmemiş niyet anlamı vardır? Yine anlam sorusu. Dün kapıda yapılan geziye ben de gidecektim ama gitmiş mi? Hayır. Gitmeyi istemiş ama gitmemiş. O zaman cevabımız hemen A. Çok kolay atalım.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde alt çizili kelime yapı bakımından farklıdır? Yapı derken basit mi, türemiş mi, bileşik miydi? Bunu artık unutmayın. Yapı dediği zaman eklerine bakacağız. Gelirdi, gelmek fiili kip eki almış, basit. Anlamışsan, anlamak fiili yine kip ekleri almış, basit. Gözlüyordu, dikkat et buraya. Sözcüğün kökü göz. Göz, gözden ne olmuş? Gözlemek. L buradaki yapım ekidir. Gözlüyordu değil, gözlüyordu derken ünlü daralması olmuş ama fiil gözden gözlemek olduğu için türemiştir. Cevabımız C olacak çocuklar. Buna göre hangi öğrenci yanlış örnek vermiştir? Neymiş, neye göre? Çocuklar emir kipiyle çekimlenmiş bir fiilin yüklem olduğu cümle örneği söylemenizi istiyorum. Yani yüklem emir kipiyle çekimlenecekmiş. Yazdıklarınızı deftere yazın. Emir. Pazardan taze, taze sebze alsanız, burada emir mi? Çocuklar değil tabii ki. Şart eki var. SSA çünkü. Diğerleri gelsin ve git hepsi emirdir. Bu da kolaymış. Aşağıdaki cümlenin hangisinde ek fiil kullanılmamıştır? Ne yapacağız? Yüklem isim olacak ya da iki tane kip eki almış fiil olacak. Müdirenin söylediğine göre ders esnasında komşularımla kırdele tutmamayı, uslu uslu muallimi dinlemeyi öğreninceye kadar orada bir sürgün hayatı geçirmeye mahkumdum. Yüklem mahkumdum isim olduğu için ek fiil kullanılmış. Öte yanımda manastır terbiyesinin istediği serin ve mağrur loşluğu temin için yapılmışa benzeyen ve panjurları hiç açılmayan bir uzun pencere dururdu. Durmak fiili geniş zamanın hikayesi olmuş. Burada da var. Göğsümü sıraya yaslayıp çenemi biraz yukarı kaldırdığım vakit panjurların arasından gökyüzünün bir parçasıyla bir büyük akasyanın yaprakları arasından tek bir apartman penceresi bir balkon parmakla görünürdü. Görünmek geniş zaman hikayesi burada da var. O zaman cevabımız D. Neden D? Biliyorum. Bilmek fiili bir tane şimdiki zaman kip almış. Uhu, 7 de çok uzunmuş be yahu. Bakalım. Numaralanmış cümlelerdeki ek fiillerle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Bu tip sorularda o zaman biz çocuklar şıklardan gideceğiz. Birinci cümlede ek fiil kullanılmamıştır diyor 7'de. Bakalım birinci cümlede ek fiil var mı? Orta Anadolu'nun 80 evlilik köylerinde Ç köyünün erkekleri o yılda çalışmak için çeşitli iş bölgelerine dağıldılar. Dağılmak fiili dağıldılar. Dağıldılar. Ek fiil kullanılmamış. Evet, bir tane kip eki olduğu için fiil, ek fiil yoktur. A doğru.
İkinci cümlede rivayet ek fiili. Rivayet neydi? Mış. Gitmişmiş derken duyulan geçmiş zaman rivayeti. Burada da var. Doğru. Üçüncü cümlede ek fiil ismi yüklem yapma görevinde kullanılmıştır. Ek fiil ismi yüklem yapacakmış. Üçüncü cümleye bakalım. Bu üç kişi İflahsızın Yusuf, Köse Hasan, Pehlivan Ali köyde kapı komşuydular. Evet, bakın komşuydular. Komşu isimdir. Ama komşu idiler derken ek fiil kullanarak yüklem yapmış. Cevabımız o zaman D olmuş. 8 nerede? 8 burada. Metinde koyu renkle yazılmış olan bileşik fiille ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ha, aynı metinle ilgili. Koyu renkle yazılmış olan neymiş? Gitmişmişten bahsediyor. Miş, birinci kip olan miş, duyulan geçmiş zaman, ikinci kip olan miş de rivayetti. Duyulan geçmiş zaman yani öğrenilen geçmiş zamanın rivayeti. O zaman cevabımız 8. soruda A olacak. 9. soruya geçtik. Metinde kullanılan fiillerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Metindeki fiillere bakalım. Şöyle biraz yaklaştıralım metni. Karıncalar 100 milyon yıldan uzun süredir dünya üzerinde yaşamaktadırlar. Burada bir fiil var. Ve gezegenin her yanına yayılmış durumdadırlar. Dünyanın bilinen en eski karınca fosili bir amberin içinde korunmuş şekilde bulunmuştur. Adı bilmem bilmem nedir. Vallahi okuyamam, kusura bakmayın bunu. <laughs> İsimdir zaten, fiil olmadığı için okumamıza gerek yok. Dünya üzerinde 35 bin karınca türü mevcuttur. İsim. Çoğu karınca türü sıcak iklimlerde yaşar. Yaşamak fiil. Yaklaşık 9500 karınca türü bilinmektedir. Fiil. Bilim adamları bunun yaklaşık iki katının henüz keşfedilmeyi beklediğine inanmaktadır. İnanmaktadır fiil değil, özür dilerim. Çünkü mastar eki aldığı için isim olmuş. Seneye göreceğiz, fiilimsidir, isim fiildir burada. Dünya üzerinde her insan için yaklaşık 1.6 milyon karınca bulunmaktadır. Yine aynı şekilde mak olduğu için isim fiildir. Bugün yaşayan tüm karıncaların toplam ağırlığı yaşayan tüm insanların ağırlığından daha fazladır. İsim. Tüm böcekler arasında en büyük beyin karıncanınkidir. Yine karıncanın isim. Bu karıncanın beyninde yaklaşık 250 bin beyin hücresi bulunur. Bulunmak fiil. Bir insanın beyninde 86 milyar beyin hücresi mevcuttur. İsim. Dolayısıyla 34 bin karıncalık bir koloninin beyin hücresi toplamı bir insanınkine denktir. Neler keşfetmiş adamlar bakın ya. Evet, bir karınca <laughs> kolonisinin nüfusu yüz binlerden milyarlara varabilir. Varabilir de yine fiildir. Şimdi fiillerimizi çıkardık. Artık bize istediklerini sorabilirler. A şıkkında diyor ki yeterlik fiili var. Ebilmek. Var mı çocuklar ebilmek?
Evet, varabilir. Bakın burada ebilmek var. A'yı eledim. Geniş zamanla çekimlenmiş fiil vardır. Evet, yaşar derken bakın geniş zamanla çekimlenmiş. İsmi yüklem yapan ek fiil kullanılmıştır. İsmi evet, bir sürü bakın burada isimler vardı ya, hep isim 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 diyordum. Hep ek fiil. Evet, bu da vardır. O zaman 9. sorunun cevabı D şıkkıdır. 10. soruya geldik. Metinde alt çizili fiil ilgili hangisi doğrudur? Alt çizili fiil neymiş? Bulunur kelimesine bakacağız. Bulunmak fiili ur geniş zaman eki almış. Ek fiil değil. Çünkü bulunmak fiil zaten iki kip gerekiyor. Ek fiil değil o yüzden. Nesne alabilen kılış fiildir. Neyi bulunmak olmuyor. Oluş fiilidir. Ha, pardon, durum fiilidir. O öznenin yapısında meydana gelen değişikliği anlatan oluş fiildir. Oluş fiili insanın değil doğanın yaptığı bir işti. Bu da değil. Ama nesne almayan durum fiildir. Evet, zaten ben cevabı vermişim. <laughs> Cevap Denizli olacak çocuklar. Sorumuz bitti mi? Evet, bitti. Aferin. Şimdi lütfen bakın, çok hatanız varsa ben zaten değerlendirip size söyleyeceğim ama eğer sizin de çok hatanız varsa hemen şu bizim fiillerle ilgili anlattığımız konuları bir tekrar etmeniz lazım. Dediğim gibi bu konu sadece bu sene değil, seneye 8. sınıf hazırlıkta da özellikle LGS hazırlıkta da bizim çok işimize yarayacak. Çünkü gelecek seneki ilk konumuz fiilimsi çocuklar. Fiilimsi anlayabilmeniz için fiilleri de çok iyi hatırlıyor olmanız lazım. Tabii ben bu süreç bittikten sonra size tekrar bu konuların hepsini en baştan göstereceğim ama siz de lütfen unutmayın ki şey yapın, rahat edin. Bugün yaptığınız iş yarın sizin çok rahat olmanızı sağlayacak. Seviyorum sizi, öpüyorum. Eğer video izlediyseniz ne diyorsunuz? 20. soruda mukavva dediniz diye bana yazıyorsunuz. Yazmayanı izlememiş demektir ve ceza ödevi geliyor. <laughs> Haydi öptüm, görüşürüz gençler.